Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Şimdi oyunumuz şöyle bir oyun. Ee, birden otuza kadar e, sayıları buraya yazacağım. Herkes e, avuç içine tükenmez kalemle bir tane sayı seçip yazacak ve avucunu kapatacak. Bunu bir başkasının görmemesi çok önemli. Sonrasında kendi sayımız haricinde bir sayı söyleyip e, sadece kendi sayını söyleyemiyorsun ve oyundan çıkmaya çalışıyorsun. Yani kolay tahmin edilebilir sayılar yazmaya çalışıyorsunuz ama ters psikoloji de yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, ben diyeyim ki iki yazdım. iki haricinde işte on bir diyorum mesela. Birinin elinde on bir yazıyorsa ben çıktım diyor. Sona kalan Oyunu kaybediyor.
oyunu kaybediyor.
Bulunan Bulunmayan kalıyor.
Peki bir şey soracağım.
Evet, sona iki kişi kalabilir.
Ha, onu söyleyecektim.
Sona üç kişi kalabilir. Aynı sayı yazanlar kalabilirler.
Devam.
O zaman üç kişi birden cezayı çekecek. Cezayı beraber e, karar kararlaştıralım.
Baştan kararlaştıralım o zaman. Sonra
Evet, baştan kararlaştıralım.
Öykü yazarken cezayı seç.
Evet, ceza için ceza için birinin, yani
Evet.
Ateşin
kaybeden kişinin saçma sapan videosunu çekelim.
O bir kere
Kabul etmiyorum.
Yani.
Benim yeterince saçma sapan videolarım var.
otuz bire kadar da oyunun ismi otuz bir bu arada.
Aldım. Mesela daha önce bu oyunu oynamış insanlar ne ceza verdiler?
Yazdım.
Ben çok oynadım mesela, herkese yemek ısmarlıyordu.
Mesela evet, olabilir.
Bana uyar.
Şu an öyle bir
Ben sal
Bu kız rafine şeker tüketmiyor.
Herkese Magnum.
Oğlum Magnum altı
O zaman şöyle bir dakika. Herkese Magnum, Öykü'ye Bravo'da şekersiz dondurma.
Tamam,
Çıktı mı, var mı?
Bravo'yu nereden bulacağız yine?
Bostan'da
Bravo.
Bravo.
Bostan'da. Bostan'daki Bravo açık arkadaşlar. Ben
İyi de bir şey söyleyeceğim.
Açık hesabı.
Tamam işte.
Abi bak şimdi Magnum altı buçuk lira.
şarkı söylemek.
Ama şarkı pahalı biçilemez
Maddi, maddi, maddi bir
Ben hala dondurmadan yanayım.
Dövelim o zaman.
O da güzel. Benim en sevdiğim ceza. Biz de böyle oynardık.
Ya sana çıkarsa?
Döverdik yani.
Böyle şey vardı.
Bir şey yok.
Ele böyle vurma vardı.
Ya
Şey yapıyor.
Favoriden çekme.
Dövün beni. Dövün beni diye.
Favoriden çekmeye ben tamam. Benim
Favoriden çekme.
Aa, favoriden. Neyse.
Başlıyorum.
Öykü başlıyor, böyle dönüyoruz.
Başlıyorum.
En son sensin.
Ee, dört.
Yok.
Yok.
Unutmayın ha.
Söylemiyorum.
Şey, bazen sayını unutuyorsun.
Kendi sayın haricinde. on dedi.
yirmi beş.
Hasancı.
Tum tum.
otuz iki.
otuz iki.
Biz karşı tarafta mı oynuyoruz bu oyunu ya? Şurada mı oynuyoruz?
Abi kız bir saat anlattı.
Nasıl ama?
Abi biz nerede oynuyoruz şu an?
Kum var benim.
Uyuyordu bir saat anlattı.
Abi beni en ciddi dinleyenlerden birisiydi ya.
Oyunun adı
Yarın sen öyle zannediyorum.
Dinliyorum da kafa gidik artık.
Abi öğrenciler de böyle işte.
Oyunun adı otuz bir dedi. Amerika'nın oyunu mu bu dedi.
otuz.
Abi otuzu kimse yazmamış ya.
Hayır söylemedi ama.
Altı.
otuz dedi.
otuz pardon.
Kaç?
Altı.
Oha kimse bilemedi. Yok.
Yalnız bir şey mi? İyi gitti.
Abi ama herkes duyu- şey sayılar söylememiş.
Özgür.
on iki.
Ben
Aha çıktı.
Peki o şimdi sayı söyleyebiliyor mu?
Çıkanlar söyleyemiyor artık.
söyleyeyim.
Sen
Ben söylüyorum. sekiz.
sekiz de güzel sayılardan biriydi.
Ben söylüyorum. on üç.
Dedi ve
Kara Cuma.
on dokuz.
Abi ne yazdınız?
Herkes aynı şeyi yazdı. Hep beraber
Bakabilir miyim?
Aynen ha.
Aa bu kesin birinde var yirmi dokuz. Ya yaşımdan giderler belki dedim.
Birinci Birinci
Senin yaşını niye yazalım?
on beş.
Çinko.
Ben
on beş mi?
on beş.
Abi neden on beş ya?
Abi böldüm ikiye kesin söylenir dedim yani.
Bir bakalım da.
Düz on beş yani.
Gösterin.
Ya senin ben çarkına tüküreyim.
on beş abi.
Tamam.
Güzel yazdım bir de iyi anlayın diye bak.
Ben de göstereyim de.
Yere vurmayın diye.
Çıkardı Ece mi göster?
Tamam. Devam.
dokuz.
Koca yürek ya. Dondurma dondurma.
Şeyi hatırlat da kalalım.
Kaç?
yirmi üç.
yirmi üç.
Oha.
Sen çıktın.
Ne var? yirmi dört.
Çok iyiydi ya.
Allah Allah. Kesin bir otuz bir yazdı.
Oğlum ne yazmışsınız?
ha.
Ee, yirmi yedi.
En güzeli sonlar oyunu.
üç.
Puh, aynı şeyi yazdık.
İyi rakamlar seçmişsiniz.
Çıktı ya.
Kesin aynı şeyi yazdık.
yirmi sekiz.
Ağzına tüküreyim. Aynı şeyi yazdık ya.
Vallahi.
Abi bu kadar özgür olabilir ya.
Evet.
iki.
dört kişi mi kaldı?
Oha.
Ee, on yedi.
dokuz sayı kaldı. on sayı, on bir sayı kaldı.
Kalanları söylüyorum. beş, yedi, on bir, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi altı, otuz bir.
on altı.
Oha be.
Çok iyi oldu.
on dört.
Aynı, aynı.
Ece çıkarmalarıyla meşhur ama.
Aynı, aynı. Ben artık eminim.
Abi ciddi misin?
Aynı.
yedi.
Benim.
Aha.
üç mü kaldı?
Evet.
Oğlum ben yedi diyecektim.
Söylüyorum arkadaşım.
Söyle arkadaşım.
Kesin aynı şeyi yazdık eminim.
Hadi arkadaşım.
Ee, o yüzden e, söyleyemem.
O zaman söyleyemezsin.
yirmi altı.
Ben.
Evet.
Aha.
Sen yirmi altıydın lan.
beş.
Keşke silmeseydim.
Ah!
Ben.
Lan benim beşim yamulmuş ama
Ben-
Tamam ikisi çıktı.
beş yazıyor burada.
Ece kaybetti.
Aynen.
Ece kaybetti.
Kaç?
beş.
Ece kaybetti Ece.
beş kardeş.
Ya.
Kaçtı?
yirmi iki yazmış.
yirmi iki.
Hadi be.
Yaşar'ın?
on iki, on iki idi benim.
Ee, çıkanlardan oğlum.
Yok ben ilk ben çıktım.
Ha, doğru.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdi az önce oynadığımız oyunun kaybedeni Ece Yangın bize harika bir e, tekerleme seslendirecek.
Soyadını da ver ama. Sonra bulsun.
Buyur Ece.
Soyadını bipleriz.
Buyurdum. Evet arkadaşlar.
Bravo.
Sevgili kaybedenimiz olacak bu. Ay, başlıyorum o zaman. Hazır mısınız? beş saat falan mısınız? Bu tarlaya bir şirik kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bir şirik kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir pis porsuk san ben de o zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şirik kekere mekereye dadanan boz ala boz başlı pis porsum demiş.
Bravo!
Ya çok iyiydi ya. Tekte ya.
Kesin tek seferde iyiydi.
Bu videonun tekrarı yok.
Çekmemiş çekmemiş bir daha gel.
Belan.
Ya
Oğlum başka
Bunlar güzel kitap okumanın faydaları.
burada çok büyük şeyler görebilirdik yani şu an.
Başka bir tekerleme seçelim bir dahakine ya.
Aynen,
Gayet güzel okudum
Oğlum bize
Oyun, oyundan daha uzun sürdü bu.
Başla.
on beş.
Ya var ya, ya, ya söylemez diye yazmadım, yazacaktım ya.
Hiç bilmeyecektim ya.
Hayır, kimse söylemez diye yazmadım.
on iki.
Geri zekalı gidip
on iki var mı?
on iki.
on üç.
yirmi dokuz.
Var arkadaş ilk turdan gitti ya.
Tamam.
otuz iki değil mi?
O geçti artık.
yirmi.
beş.
Ben de.
Kardeşim.
Ece hep birini buluyor ya.
Ceza ne şimdi?
Taklit.
on yedi.
Abi erkek.
Biliyorum, o yüzden şey yaptım.
Öykü gitti.
Erdem.
Erdem.
İlk turdan herkes elendi yine.
Aga yapacak bir şey yok.
Çarpılar gitti.
Ha.
bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Aga böyle oldum ha. Bir de aldım.
Sıfır.
otuz iki dedim böyle bir anda.
altı dedi.
altıyı ben diyecektim.
yirmi iki.
Az önceki tur niye söylemedin?
yirmi söylendi mi?
Söylendi.
Sen oyunda mısın?
Eline niye bakıyorsun?
Sen oyunda mısın?
Evet.
yirmi sekiz.
Görmedim.
Şey ya, batak soruları. Karo çıktı mı?
yirmi altı.
Kim kaldı?
Sen çıktın.
Ben
O çıktı. Ben de. Hmm. dört.
Bora Bora. Kaç dedin?
dört.
Ben mi?
Abi sen niye?
bir, iki, üç, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Şu kaç?
on sekiz.
on sekiz, on dokuz. Evet. yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi yedi, otuz, otuz bir.
Aa, yirmi yedi.
otuz bir.
Ben.
Ben de onu yazacaktım da.
on beş.
O söylendi.
Söylendi mi?
Söylendi.
on bir.
Ben.
Kaç kişi kaldı ki?
Özgül var, Ece var,
İsmail var, Erdem
Erdem var.
İsmail var, Erdem var.
Ben söylüyorum değil mi şimdi?
Evet, sen de.
Ece de var.
Ceza neydi?
otuz.
Taklit.
Ha, İsa'ya kalacak.
Ben yapamam ki.
Heyecanlandı. bir, iki, üç,
Yapacaksın oğlum.
iki.
yedi, sekiz.
iki.
iki dedi.
Ben mi söylüyorum?
Evet. bir, üç, yedi, sekiz.
Oğlum ben çıktım zaten.
Çıktı.
Görünmüyor ya.
yedi.
İsmail, Oski, Erdem kaldı galiba.
Yedi.
Hayır.
Hadi canım.
yedi dedi.
Çıktı.
İsmail çıktı. Erdem Özgür'ü dinliyoruz.
Oğlum hani lan yedi yazmıyor.
Erdem ve Özgül'deyiz.
Erdem.
Erdem sen kal ne olur.
Söylüyorum. üç, sekiz, dokuz, on.
dokuz.
Değil. sekiz.
Çok korktum ya var ya.
sekiz dedi. üç, on,
üç.
on altı,
Bir dakika ben söylüyorum.
Ha, sen
yirmi bir, on dokuz, yirmi bir, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş.
Hep yediyi çağrıştırdım. on yedi <laughs>
yirmi dört. Şimdi sen söyle.
üç. Ya böyle çok zor oluyor ya.
Aynen.
Şurada. Tamam bir sonrakine yazarız.
On dedi. Ee, üç,
Birisi var ama kim?
Alttakini ver bir, bir tane yazayım.
on dokuz, yirmi bir, yirmi üç.
on dokuz.
Eyvah çok heyecanlı.
üç. Sildin mi?
on dört,
Sen söylüyorsun Erdem.
on dört.
yirmi üç,
yirmi üç.
Allah.
Bence aynısını yazdık.
Oğlum aynısını mı yazdık?
Son şansın. üç, yirmi beş.
yirmi beş.
Evet.
Ya ama o üç dedi o ya. Ben,
Ben üç dedim.
O üç dedi, ben bir daha söyleyecek diye bekledim. Ama ben daha söylememiştim.
Bir de ben söyledim diyor.
İbrahim
Kendi kaşındın.
Ben hemen sunuşumu yapayım.
Ama bir dakika neyse neyi tak?
Bir saniye. Abi üç dedi ya.
Ee, evet sevgili arkadaşlar, oyunumuzun ikinci etabını da tamamladık ve şimdi kaybedenimiz Erdem Aslan'dan Murat Övünç taklidini alıyoruz. Buyursunlar.
Ya bu arada şeyi de söylersek hani ben seçmedim yani. Biz buradaki, buradaki grup seçti bunu.
Hayır, en güzel onun taklidini yaparım dedim.
Ben mi dedim?
Evet.
Çok salakça ya.
İstersen videoyu göster bak.
Başla.
Bizi görün.
Dalga dalga dalga.
Hayır öyle değil.
Daha öyle dalgalanır. Netflix'çiler. Bu Netflix'çiler beni bulsun.
Netflix.
Kız bu Netflix bile varmış.
Başlıyorum. on dokuz.
İsmail'den gidiyor değil mi?
Evet.
Ben mi gidiyorum?
Evet.
Evet şu an ben de varım.
sekiz.
Helal be.
Göster göster göster.
Ya oğlum yalan söyleyecek adam.
Ya
Sen söylersin. Aram sen söylersin. Muratoviç'ten sonra sen kesin söylersin.
Ben Murat üçten sonra arsız oldum.
on iki.
Çıkıp taklit yapacağım durmadan. Sana
Çıkar beni kardeşim.
iki. Kimse gülmedi.
yirmi sekiz.
Ben.
Yaşa kız. Orada üç tane <laughs> Hangisini kullan?
Helal lan.
on sekiz.
Hangisini söylersen işte.
Ben.
Vay. Ulan mı kalacağım yoksa?
on dokuz.
on dokuz söylendi.
on dokuz söylendi mi?
Çıkmışlar.
on üç.
Ben.
Bak herkes çirkin çirkin şeyler yazmaya başladı. Bak bak bak.
Bir şey diyeyim, o kadar uğraşacağını keşke söylenen, söylenenleri yazsaydın, kalanları şey yapardık. Bak ben.
Ya.
Hadi hadi.
Söyle hadi. Ha, sen çıktın.
Ben Ben ilk çıkanım hatta onu vurgularsak.
Bana geldi. Ee, şey yirmi iki.
Karşı tarafa bir on puan daha eklemenizi rica edeceğim.
otuz bir.
Sen çıktın ya.
Evet.
He.
otuz bir.
Beni söyledin ya sen.
otuz.
Hayda.
Vay arkadaş
Ben hep sona kalıyorsan da sıyırıyorsun ama.
Yok ya. Özgür çıktı mı?
Evet.
Çıktı. Yaşar sen
Bura çıktı kardeş.
Kim kaldı ya?
Ben, Sen?
Biz kaldık.
yirmi altı.
Ben.
yirmi altı.
Ece bütün hep sonda zaten.
<laughs>
Sen çıktın mı?
Ee, on altı.
Ah, ilk defa.
Aa, Ece de kurtuldu.
Canım arkadaşım.
Hasan Ç.
Hasan vurma.
Şarkıyı düşünmeye başladı.
Ne var?
bir, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir.
Dört.
Evet ya ciddiye binince öyle oluyor.
altı.
Ee, yirmi, yirmi üç.
yirmi yedi.
Ölüm sessizliği.
Söyleme sakın.
Yok söylemedim zaten.
yirmi.
yirmi dokuz.
on dört.
Abi
on dört mü?
Evet o on dört.
Ne biçim oldu?
dokuz.
Ne ne?
Ama sen onu altı olarak da kullanabilirsin yani.
Evet şöyle.
Böyle gösteriyor, bu tarafa gösteriyor. Altı olunca bu tarafa gösteriyor, dokuz olunca bu tarafa gösteriyor.
Nasıl düşünemedim?
yirmi dört.
Mantıklıymış ya.
on bir aslında daha iyi. Düz çizgi yapacağım. on yedi.
Şey ama.
Pardon.
yirmi beş.
Diririra, diririra, diririra.
Dalga dalga.
on beş.
on beş mimlenmiş bir sayı.
E tamam ka- kaç kaldı?
bir, üç, beş, yedi, on, on bir.
bir.
yirmi bir.
yirmi bir.
on bir.
Bu kadar. üç, beş, yedi, on, yirmi bir.
Ee,
Kaybettim başka.
yedi.
Ulan ikimiz yoksa aynı numara
Aynı şey, aynı şey, aynı.
Aynı şeyi yazmış olun ki ikiniz de
üç, beş, on, yirmi bir.
Kaldı, ikisi de aynı şeyi yazmamış.
Rus ruletine döndü ya.
yirmi bir.
Kaybettim.
Vay.
on mu?
Şarkı söyleyecek.
Kulaklarımız
Ulan en basit şeyi yazdım, kimse söyledi.
Kaç?
Harbiden ha.
Sana yemin ederim on ben yazacaktım, vazgeçtim. Son anda otuz yazdım.
İşte bunlar hep taktik.
Yani ondan otuza nasıl döndün?
Aga ne bileyim yani döndüm.
Evet, şarkı seçiyoruz.
Evet arkadaşlar merhabalar. Ee, az önceki oyunumuzun üçüncü partisi de bitmiş bulunmakta. Bu seferki cezamızı Hasan çekiyor. Ee, ve Çikitamuz isimli şarkıyı dinliyoruz şimdi.
Besteyi seslendiriyor.
Hasan soyadını da söyleseydin. Hasan Ç diyecek.
Çikita muz muz muz. Çikita muz.
Kameraya yaklaştın ama ya.
Çikita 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 çik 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 muz.
Kameraya kameraya.
Çikita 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 muz.
Kameraya bakarak
Kameraya ya.
Çikita muz muz muz.
Evet, bugünkü oyun turumuzun sonuna geldik. Ee, herkes e, oyunun bitmiş olmasını verdiği rehavetle muzlarını yiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Oyunlarla ilgili herhangi bir sorunuz olursa aşağıdaki linke yorumlarınızı
Yok.
Linke değil yani.
Ama link yok.
Bir dakika arkadaşlar. Link yok. Onu siz şey yapın yani.
Şey, olabilir.
Siz bir yere
Ama önemli olan niyet bak.
Bak, nereden? Aşağıdan abone ol abone olmayı unutmayın.
Evet. Mektup yazabilirler mesela.
Oyunla ilgili sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Hoşçakalın.
Helal helal.